Ondalık sayılar, ondalık gösterim konusuna bakalım. İlk olarak ondalık sayıyı tanımamız gerekir. Nedir ondalık sayı? Ondalık sayı virgüllü kullanarak yazdığımız sayılardır. Örneğin on iki tam binde üç yüz kırk beş sayısı gibi. Arasında virgül koyduğumuz sayılar ondalık sayılardır. Öncelikle ondalık sayıları tanırken virgülün sağ tarafının ve sol tarafının ne anlama geldiğini bilmeliyiz. Sol taraf her zaman bizim tam kısmımızdır. Yani normalde kullandığımız beş, altı, yedi gibi sayılar tam sayılardı. Bunlar da on iki bir tam sayıdır. Sağ tarafa bakalım. Bu tarafa ise ondalık ya da kesir kısım denir. Yani bizim sayımız tam değilse, örneğin beş demek tam bir sayı ama beş buçuk, beş virgül üç gibi yazdığımız sayılar tam olmayan sayılar. İşte bu tam olmayan kısma biz ondalık kısım ya da kesir kısım diyoruz. Daha sonra ondalık sayıların basamak isimlerini bilmemiz gerekir. Tam kısım bizim zaten şimdiye kadar kullandığımız sayılar gibi. En sağdaki basamak birler basamağıdır. Bir sonraki onlar, eğer bir basamak daha olsaydı yüzler şeklinde gidecekti. Yani daha önce öğrendiğimiz birler, onlar, yüzler, bir tane daha olsaydı binler, on binler, yüz binler şeklinde devam edecekti. Bizim için yeni olan kısım virgülün sağ tarafı. Sağ tarafındaki basamakların isimlerini ezberlememiz gerekir. Birinci basamağımız onda birler basamağıdır. İkinci basamak yüzde birler basamağıdır. Ve üçüncü basamak binde birler basamağıdır. Bu kadar mı? Hayır, bu da sağa doğru devam edebilir. On binde birler, yüz binde birler basamağı şeklinde. Ama genelde bizim karşımıza en fazla dört basamağa kadar çıkar. Onda birler, yüzde birler, binde birler, bir tane daha çıkarsa on binde birler basamağı denir. Neden bu isimleri almış? Daha sonra göreceğiz. Ama ilk olarak onda, yüzde, binde şeklinde ezberleyebiliriz. Kesirleri ondalığa çevirme. İlk olarak paydası on, yüz, bin gibi bir ve yanında böyle sıfırlı olan sayılara bakalım. Eğer paydada bunlardan birisi varsa o kesiri direkt ondalık olarak yazabiliyoruz. Ama eğer bunlardan birisi yoksa, benim alt tarafım işte beş, iki gibi farklı bir sayıysa o zaman on, yüz, bine çevirmemiz gerekecek. Onu ikinci kısımda anlatacağız. İlk olarak paydası on, yüz, bin olan sayılara bakalım. Benim buraya yazdığım üç tane sayıda dikkat ederseniz basit kesir. Basit kesir ne demekti? Üstteki sayı alttakinden daha küçük olacak. üç bölü yüz, iki bölü on, on beş bölü yüz. Önce basit kesirlere bakalım. Hem basit kesir bunlar hem de paydada on, yüz, bin var. Ben bunları ondalık olarak nasıl ifade edeceğim? İlk olarak basit kesirlerin tam kısmı yoktur. Çünkü hepsi bir bütünden daha küçüktür. Örneğin ben bir bütünü yüz parçaya bölmüşüm. Sadece üç tanesini almışım. İkinci bir bütüne ihtiyaç yok. Bir bütünü on parçaya bölüp iki parça almışız.
yüz parçaya bölüp on beş parça almışız. Yani bunların hepsi basit kesir, hepsi bir bütünden küçük. Bunu neden söylüyoruz? Ondalık sayıların sol tarafı, virgülün sol tarafı tam kısımda. Eğer karşınızdaki bir basit kesirse tam kısmı ne olacak? sıfır olacak. sıfır tam, sıfır tam, sıfır tam. Çünkü bunların hepsi basit kesir. Peki sağ tarafı nasıl yazacağız? Sağ tarafı yazarken de kuralımız şu. Payda da kaç tane sıfır olduğuna bakıyorsunuz. İki tane sıfırın varsa payda da iki basamak. Eğer bir tane sıfırın varsa bir basamak. İki sıfır varsa iki basamak. Üç sıfır olsaydı üç basamak. Paydadaki sıfır sayısı kadar virgülün sağında basamak olmalı. Şimdi benim birinci kesrim üç bölü yüz olduğu için virgülün sağ tarafında iki basamak olmalı. Peki buraya ne yazacağım? Bunu yazarken de yukarıdaki sayıma bakıyorum. üç. Ben buraya üçü sıfır, üç şeklinde yazıyorum. Burayı iki basamağa tamamlamak için başına sıfır koyuyoruz. Sağına koyarsam bu sayı otuz olur. O yüzden soluna koyuyorum ki sayının değeri değişmesin. iki bölü ona bakalım. Payda da bir tane sıfır var. O zaman tek bir basamak olacak. E, payımda zaten sadece iki var. O zaman sıfır virgül iki şeklinde yazıyoruz. Burada iki basamak olmalıydı. Payıma baktım on beş. on beş buraya tam sığdığı için sıfıra da ihtiyacım kalmadı. Basit kesirleri bu şekilde ondalığa çevirmiş oldum. Bir de bileşik kesirlere bakalım. Yine paydalarım on, yüz ya da bin ama bu sefer kesirlerimiz bileşik. Yani dikkat ederseniz yukarıdaki sayıların hepsi altta yazdığım sayılardan daha büyük. O zaman bu sefer tam kısmımız sıfır olmayacak. Peki nasıl karar vereceğiz tam kısma? Çok basit bir yöntemi var bileşik kesirlerin. Yukarıdaki sayıyı aynen yazıyorum. yirmi bir. Az önce ne demiştik? Paydadaki sıfır sayısı kadar benim virgülümün sağında basamak olması gerekiyordu. Bakın burada bir tane sıfır var. O zaman bir basamak bırakıp virgülü atabilirsiniz. Örneğin yüz seksen ikiyi yazıyorum. Paydaya bakıyorum. Kaç tane sıfır var? bir, iki. Sağdan iki basamak sayıyoruz. bir, iki, virgülü atıyoruz. iki bin yüz otuz beş. iki bin yüz otuz beşi yazıyorum. Paydaya baktım. Bir tane sıfır var. Sağdan bir basamak bırakıp virgülü atıyoruz. altı yüz seksen beş bölü bin bileşik olmamış. Onu bir bileşik kesir yapalım. Tekrar yazalım. altı bin sekiz yüz elli bir yazdım. Paydada kaç tane sıfır var? üç. bir, iki, üç. üç basamak bırakıp virgülümü atıyorum. Bileşik kesirleri de bu şekilde çevirebiliyoruz. Tam sayı şeklinde verilen kesirlere de bakalım. iki tam bir bölü on. Burada da işimiz kolay çünkü virgülün sol tarafı tam kısımdı. Zaten tam kısmı sana vermiş. Yani direkt iki tam şeklinde başlayacağım. Sağ tarafta da onda bir yazıyor. Payda da bir basamak olduğu için, bir sıfır olduğu için bir basamak olmalı. Direkt bir yazıyorum. üç ile başlıyorum. üç tam, iki basamak var. Payımda beş var. Nasıl yazacağım? sıfır, beş şeklinde.
Üçüncü kesirimde on iki tam üç basamak olmalı yüz yirmi beş. üç basamaklı on iki tam binde yüz yirmi beş şeklinde yazmış oluyoruz. Peki payda on, yüz, bin iken nasıl yapacağımızı öğrendik. Peki payda on, yüz, bin değilse, bunlardan birisi yoksa ne yapacağız? Bunun için iki tane yolumuz var. Birinci yol. Örneğin üç bölü beş kesrimiz olsun. Paydayı on, yüz, bin yapabilmenin yöntemlerinden birisi genişletme ya da sadeleştirme yöntemleridir. Örneğin beş varsa paydada ben bunu çok basit bir şekilde on yaparım. Nasıl yaparım? Kesrimi iki ile genişleterek. iki ile genişletirken üst tarafı da çarpmamız gerektiğini unutmayalım. iki kere üç, altı, iki kere beş, on. altı bölü on nasıl bir kesir? Basit bir kesir. Paydasında artık sıfır var, yani on var. altı bölü onu nasıl yazacağım? sıfır tam onda altı şeklinde yazıyorum. Basit kesir olduğu için sıfır tam koydum. Bir tane sıfır olduğu için bir basamak olmalıydı. sıfır virgül altı yaptım. Başka bir örnekle daha bakalım. Örneğin otuz sekiz bölü iki yüz sayısı gelmiş. Benden bunu ondalığa, yani virgüllü şekilde yazmamızı istiyor. iki yüzü ne yapabiliriz? yüz yapabilirim. iki ile sadeleştirebilirim. Eğer yukarıdaki sayım da sadeleşiyorsa sadeleştirme yöntemini de kullanabiliriz. Eğer yukarıdaki tam bölünmüyorsa o zaman sadeleştirme yapamam. Ama burada üst taraftaki de çift bir sayı olduğu için ben bunu iki ile sadeleştirebilirim. otuz sekizin yarısı kaçtır? on dokuz. iki yüzün yarısı yüz. on dokuz bölü yüz yine basit bir kesir oldu. sıfır tamla başlıyorum o yüzden. iki tane basamak var. on dokuz şeklinde yazıyorum. Nasıl okuyorum? sıfır tam yüzde on dokuz. Burada iki basamak varsa yüzde şeklinde, üç basamak varsa binde, bir basamak varsa onda şeklinde okuyorduk. Bir örnek daha yapalım. üç yüz elli beş bölü yirmi olsun. Şimdi bakıyorum kesrime. yirmiyi aslında ikiye bölsem on olur. Ama yukarıdaki sayım tek sayı. O zaman sadeleştirme yapamıyorum. yirmiyi başka nasıl on, yüz, binden birisi elde edebilirim? beş ile genişleterek. O zaman ben bunu beş ile genişletiyorum. beş kere beş, yirmi beş. Elde var iki. beş kere beş, yirmi beş. iki elde yirmi yedi. Elde var iki. üç kere beş, on beş, on yedi. Alt taraf yüz oldu. Artık paydam yüz oldu. Nasıl bir kesir bu? Bileşik kesir. Bileşik kesirde ne yapıyorduk? Yukarıdaki sayıyı aynen yazıyorum. Paydaya bakıyorum, iki sıfır var. Sağdan iki basamak bırakıyorum. on yedi tam yüzde yetmiş beş oldu.
Peki, birinci yol paydayı genişletmek ya da sadeleştirmek demiştik. İkinci yol nedir? Örneğin bir kesir vermiştik. En başta üç bölü beşti. üç bölü beşi ben ne yapmıştım? iki ile genişleterek altı bölü on, sıfır virgül altı olarak yazmıştım. Bir de bunu ikinci yolla bakalım. İkinci yol arkadaşlar, kesrin payını paydasına bölmek. Yani üç bölü beşi zaten nasıl okuyoruz? üç bölü beş. Aslında bu üçü beşe bölmek demektir. Peki üç beşe nasıl bölünecek? üç beşten küçük bir sayı. Artık küçük sayıları da büyük sayılara bölebiliriz. Nasıl? üçün içerisinde beş yok. Eğer ilk böldüğünüz sayı küçükse sıfır kere var diyerek başlıyoruz. Bölme işlemine devam edebilmek için böldüğümüz sayının yanına sıfır ekliyoruz. Buraya eklediğiniz ilk sıfırla beraber sonucumun yanına virgül atıyorum. Bu sadece bir kere atılır. Virgül sadece bir kere atılır ama buraya daha sonra tekrar ihtiyaç olursa yine sıfır atabileceğim. Şimdi devam edelim. otuzun içerisinde beş, altı kere var. altı kere beş, otuz. Kalan ne oldu? sıfır. Kalan sıfır olana kadar işleme devam edilir. Yani eğer burada kalan sıfır olmasaydı, örneğin iki kalsaydı ikinin yanına tekrar sıfır atıp işleme devam edebilirdik. Benim sonucum burada sıfır virgül altı çıktı. Çünkü kalanım sıfırlandı, işlem bitti. Şimdi başka bir örnekle tekrar bakalım. Şu örneğe bakalım. on iki bölü sekiz. Yine ikinci yoldan, yani payı paydaya bölerek yapalım. on ikinin içerisinde sekiz bir kere var. bir kere sekiz, sekiz. Çıkarttık. Kalan dört oldu. Kalanım sıfır olmadığı için bölme işlemine devam edilebilir. Devam etmenin kuralı kalanın yanına sıfır eklemektir. dördün yanına sıfır ekliyorum. Buraya eklediğiniz ilk sıfırla beraber sayıya virgül koyuyoruz. kırkın içerisinde sekiz, beş kere var. sekiz kere beş, kırk. Kalan sıfır. Kalan sıfırlandıysa işlem bitmiştir. on iki bölü sekiz aslında bir buçuk. bir tam onda beşmiş. Devirli sayılara bakacağız. Şimdi ikinci yolda payı paydaya bölmeyi öğrenmiştik. Payı paydaya bölüyoruz. Bakalım şu üç bölü dokuz kesrinde nasıl bir şeyle karşılaşacağız. üçün içerisinde dokuz yok. sıfır kere var diyorum. Virgülümü atıyorum. Buraya da sıfırı atıyorum. otuzun içerisinde dokuz, üç kere var. dokuz kere üç, yirmi yedi. Kalanım üç oldu. Ne demiştik? Kalan sıfırlanana kadar bölme işlemine devam edilir. O zaman yanına tekrar bir sıfır atıyoruz. otuzun içerisinde dokuz, üç kere var. dokuz kere üç, yirmi yedi. Kalan tekrar üç oldu. E ben tekrar aynı şeyi yaptığımda sıfır attığımda dokuz kere üç, yirmi yedi, kalan yine üç olacaktır. Yani hep aynı şey tekrar etmeye başladı. Eğer bu şekilde sürekli aynı cevap karşımıza çıkıyorsa biz bu sayılara devirli sayılar diyoruz.
O zaman nedir devirli sayı? Virgülden sonrası sürekli benzer şekilde, mesela yirmi üç, yirmi üç, yirmi üç şeklinde tekrar ediyor. Ya da işte ne olsun dört tam bir, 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 bir şeklinde tekrar ediyor. Bu şekilde virgülün sonrasında sürekli bir tekrar varsa bu sayılara devirli sayı denir. Ve devirli sayılarda bu tekrar eden sayıları şu şekilde gösteriyoruz. yirmi üç burada tekrar ediyordu. Tekrar edenin üzerine çizgi koyuyoruz. Örneğin alttakine bakalım. Ne yapacağım? Bu sefer sadece birin üzerine çizgi koymam yeterli. Bazen şöyle sayılar da çıkabilir. Bakın virgülden sonra bir tane beş var. Bir tane de bir var. Burada sadece bir devam etmiş tekrar etmeye. O zaman beşin üzerine değil sadece birin üzerine çizgi koyuyoruz. Bu çizgiye de devir çizgisi denir. Nasıl okunur? üç tam yüzde yirmi üç devreden yirmi üçtür. dört tam onda bir devreden birdir. beş tam yüzde elli bir devreden birdir. Yani sayımızı normal okuyup devredeni peşine eklerseniz hangisinin devirli olduğu anlaşılır. Bir de tersten sorabilir. Yani size devirli sayıyı verir. Örneğin şu şekilde. Burada hangisi sürekli tekrar eden sayıdır şeklinde sorularla karşılaşabilirsiniz. yedi virgül elli ikiyi yazdım. Çizgi sadece ikinin üzerindeyse o zaman bu sayının açılımı bu şekildedir. Örneğin bir tane daha gösterelim. Diyelim ki sayıda sadece otuz beşin üzerine çizgi koymuş. O zaman bu sayının tekrar eden kısmı otuz beş, otuz beş, otuz beş şeklindedir. Gerisini üç nokta ile gösterebiliriz. Örneğin bir soruya daha bakalım. Sonucu devirli çıkan yirmi sekiz bölü altı. Sizden bunu ondalığa çevirmenizi istiyor. Önce birinci yolu aklınıza geldi ama altıyı hiçbir şekilde on, yüz, bin yapamıyorsunuz. Yani burada mecburen zaten ikinci yolu kullanmanız gerekir. yirmi sekizi altıya bölmemiz gerekir. İkinci yol, yani bu payı paydaya bölmek bütün kesirlerde işe yarar ama genişletme sadeleştirmeyi her zaman kullanamayabiliriz. yirmi sekizin içerisinde altı dört kere var. altı kere dört yirmi dört. Çıkartıyoruz. Kalan dört oldu. Kalan sıfırlanmadığı için işleme devam etmek istiyorum. Yanına sıfır ekliyorum. İlk sıfırımda virgülümü koydum. kırkın içerisinde altı, altı kere var. altı kere altı otuz altı. Kalan dört. Kalan yine dört oldu. O zaman bir sıfır daha ekliyorum. kırkın içerisinde altı, altı kere var. altı kere altı otuz altı. Kalan ne oldu? Yine dört oldu. E o zaman bu, bu şekilde devam edecek. Ben buraya bir sıfır eklesem yine altı olacak. altı kere altı otuz altı. Kalan yine dört olacak. Eğer tekrar ettiğini fark ettiysen işleme daha fazla devam etmene gerek yok. Bu devirli bir sayıdır. Hangisi devretmiş burada? altı sayısı devretmiş. O zaman dört tam onda altı devreden altı bu işlemin sonucu oldu.